Ve men yehdillah, Allah kime hidayet ederse fehuvel muhted. İşte doğru yolu bulan odur. Ve men yudlil, kimi de sapkınlıkta bırakırsa felen tecide lehum evliyâ min dunihi. Artık onlar için ondan başka veliler bulamazsın. Ve nahşuruhum yevmel kıyameti ala vucuhihim umyen ve bukman ve summa. Kıyamet günü onları yüzü koyun, kör, dilsiz ve sağır bir halde süreriz. Ma'vahum cehennem. Varacakları yer cehennemdir. Kullama habet. Ateş her dindikçe zidnahum sa'ira. Onlara çılgın alevi artırırız. Zalike cezauhum. İşte cezaları budur. Bi ennehum keferu bi ayatina. Çünkü onlar ayetlerimizi inkar ettiler. Ve kalu e izâ kunna izamen ve rufata. Ve dediler ki biz kemikler ve ufalanmış toprak haline geldikten sonra mı? E inna lemeb'ûthûne halkan cedîde. Biz mi yeni bir yaratılışla diriltileceğiz? Evelem yarav ennallâhellezî halakas semâvâti vel arda. Görmediler mi ki gökleri ve yeri yaratan Allah qadirun ala en yahluka mislehum, kendilerinin benzerini yaratmaya da kadirdir. Ve ceale lehum ecelen, kendileri için bir süre koymuştur. La raybe fihi, onda hiç şüphe yoktur. Fe'ebe zâlimûne illa kufura, ama zalimler inkardan başka bir şey yapmazlar. Kul lev entum temlikûne hazaîne rahmeti Rabbi, de ki eğer Rabbimin rahmet hazinelerine siz sahip olsaydınız, izen le emsektum haşyetel infak, harcamaktan korkarak tutardınız. Ve kânel insanu katura, gerçekten insan çok cimridir.